Bak Postacı Geliyor filminin galasındayız. Neler söylemek istersiniz?
Çünkü bak ne dedi biliyor merak ediyor.
Ya buraya en köşeye olacak.
Söyle şarkıyı söylüyor mu ya da bunu bu şarkıda söyletti.
Bilmiyorum efendim, söylemek isterseniz bekliyorum.
Efendim
Gelen direkt olması başına gidiyor.
Bizim artık filmlerle ilgili anlatacağımız bir şey yok. Kanka olduk yani gele gide. Kaç tane şey oldu, gala oldu. Yani sinemayı böyle görmek hepimizi mutlu ediyor. İnşallah devamı gelir. Filmin de bahtı güzel olsun, gişesi iyi olsun inşallah.
Evet efendim. Peki sizde yeni filmler var mı efendim? Ketenpere 2 geliyordu.
Var.
Nedir son durum?
12, ya 12 Aralık ya da 10 Aralık'ta Ketenpere'nin ikincisi sinemalarda.
Ocak.
Sadece sinemalarda, pardon, Ocak.
Peki son dönemlerde biliyorsunuz sinemaya ilgi azalmıştı ama son dönemlerde de tekrar yükseldi. Bunun hakkında ne düşünüyorsunuz?
İşte Emin anlattı ya işte inşallah devamı gelir diyorum yani. Hani bolca galalarda buluşalım.
Efendim bir 5 milyon TL'lik ihtarname vardı. Sorun ne oldu, çözülebildi mi? CZN Burak da bildiğimiz kadarıyla videoları da sildi diye biliyoruz ama bu konuda kapandı diyorsunuz.
Bayağı da kilo verdiniz son 2 ayda.
Verdim abi. Sinema insanı bu hale getiriyor.
Nasıl geçti?
Vallahi.
Şafak Bey,
Ne kadar şişman varsa hemen sinemaya gelsin, kilo veriyorlar. Bak bana inanın.
ilk yazdığınız mektup neydi efendim? Bak postacı geliyor. İlk yazdığınız mektubu hatırlıyor musunuz? Kime yazdınız?
Cenk, samimi söylüyorum. Hayatımda babamın da beni eleştirdiği tek şeydir. Allah rahmet eylesin. Ulan bir tane mektubunu görelim. Hiç mektubum yok. Altan abi hoş geldin.
Efendim kilo verdim dediniz ama bu yapımcı olunca mı daha çok kilo veriliyor yoksa oyuncu olarak mı daha çok kilo?
Peki Şafak Bey.
Yapımcıyla abi kardeş olunca oluyor bu iş. Kanka mutfağa girdik, mutfaktan pişmanım. Ama ne yapayım?
Para ödemeleri diyorsunuz çıkınca kilo da
Oyunculuk çok güzel.
en rahat meslek oyunculuk mu o zaman efendim?
Bak oyunculuk çok güzel. Buradayız. Başka bir şeye gerek yok.
Peki efendim, teşekkür ederiz.
Altan Bey buyurun, sizi bekliyorlar.
Geliyorum efendim, geliyorum.